Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. iki bin yirmi bir model Dacia Sandero için sustalı anahtar yaptık. Bunlar da iki bin yirmi birde dahil bütün modellerde Sandero'larda bu sabit kama gibi anahtar kullanılır. Biz ise bunlara daha güzel, daha şık, sustalı, katlanabilir, cepte rahatsızlık vermeyen, e, anahtarlar yapıyoruz. Bu anahtarlardan yüzlerce yaptık. Problemsiz bir şekilde çalışıyor. Tuşları, kumandası, anahtarı aynı şekilde çok kez yaptık ve hiçbir şekilde şikayet almadık. Şöyle yaptığımız anahtarın kumandasını test edelim. Bakın kumandamız çalışıyor. Aracımızı da çalıştıralım. Aracımız da çalıştı. İşlem süresi yaklaşık olarak yirmi dakika sürüyor. yirmi dakika içinde yeni anahtarınızı yapıp hazırlayabiliyoruz. Ee, şehir dışında olan müşterilerimiz için, e, iki adet anahtarı varsa bir tanesini bize gönderirlerse onlar için de sustalı anahtar yapıp gönderebiliyoruz. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de E beşe yakın konumdayız. Ulaşımımız oldukça kolaydır. Sizin de Dacia Sandero sustalı anahtara ihtiyacınız varsa ekranda görülen telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Kapıyı kapatalım. Şöyle kilitlemeye basalım. Evet, şimdi daha iyi kilitliyor. Ee, bütün anahtarlarınızın kaybolması durumunda İstanbul genelinde servisimizle gelip araç başında sıfırdan anahtarınızı yapıp teslim edebiliyoruz. Şöyle bakın, anahtarları yan yana getireyim. Farkı görün. Yani boyut olarak bile daha küçük. Ee, kendi anahtarımızı da yakından inceleyelim şöyle. Bakın tuşları, arka kısmı, susta mekanizması gayet güzel çalışıyor. Herkese iyi günler.